Yedi Başlı Ejderhâ. Mesnevi Şerif'te Hazreti Mevlâna der ki: Dışarıdaki düşmanı öldürdük. İçimizde ondan beter bir hâsım var. Bunu öldürmek aklın fikrin işi değil. İçerideki aslan öyle tavşan maskarası olmaz. Cehennem bu nefstir. Cehennem yedi başlı bir ejderhadır ki harareti denizlerle eksilmez. Yedi denizi içer de yine koca karıya benzeyen nefsin harareti ve coşkunluğu azalmaz. Taşlar, taş yürekli inkârcılar ağlayıp inleyerek mahcup bir halde cehenneme girerler. Hak'tan onlara şu sesleniş gelmedikçe bu kadar azabı da kanaat etmez. Doydun mu denir. O, kurt veya sırtlan gibi hayır doymadım der. İşte sana ateş, işte sana hararet. Hazreti Mevlâna nefsi doymayan bir varlık olarak tanıtır. O doyumsuzdur. Yine Mesnevi'de der ki, bütün bir alemi bir lokma edip yutar da yine midesi daha fazla yok mu diye bağırır. Nihayet Hak onun üstüne lâmekân aleminden ayağını koyar da işte o vakit derhal sakinleşir. Bizim nefsimiz de cehennemin bir parçasıdır. Onun için cüziler daima külün tabiatındadır. Nefsi öldürecek ayak da ancak Hakk'ın ayağıdır. Hakikatte insanın bu kadar büyük bir düşmanının olması, insanın değerinin de ne kadar yüce olduğunun bir göstergesidir. İnsanda gizli bir öz vardır. Fi Mafi'de Hazreti Mevlâna bunu şöyle açıklar. İnsanın nefsinde bir şey vardır ki, hayvanlarda, canavarlarda bile yoktur. Derler ya, bu söz insan onlardan beterdir demek değildir. Bu söz şu yüzden söylenmiştir. İnsanda gizli bir öz vardır. Ona karşılık bu kötü huy, nefsin şu kötülüğü, şu fenalıklar o öze perde olmuştur. İnci, mücevher ne kadar değerli, ne kadar büyük, ne kadar yüce olursa perdesi de o kadar büyük olur. Demek ki kötülük, kötü huylar o öze, o inciye bir perde oluyor. Bu perde ancak çok çalışmayla kalkabilir. Bu yolda çabaların, çalışmaların çeşit çeşit olduğunu söyleyen Hazreti Mevlâna, nefsi eritmenin en iyi yolunu, bu yolda çalışmaların en ulusunu yine Fî Mafi'de şöyle dile getirir. Çalışmaların en ulusu Allah'a yüz tutmuş, bu alemden yüz çevirmiş dostlara karışmaktır. Temiz dostlarla düşüp kalkmaktan daha çetin hiçbir savaşma yoktur. Çünkü onları görmek, nefsi, bedeni eritip yok etmektir.
Kaside. Akıl geldi, ey aşık gizlen. Akıldan, fikirden vay bize, eyvah bize. Ey kusur gören göz, ey düşünen akıl, bizim topluluğumuzdan çık git. Yahut da utancımdan yaptıklarını görmemek için gözsüz, söylediklerini işitmemek için sağır olayım. Ey akıl, sen suya benziyorsun. Ateşimizden uzak dur. Yahut da bizim aramıza karış, kazanımıza gir, bizimle beraber kayna, bizimle beraber köpür, coş. Aklının seni kırıp dökmesini, perişan etmesini istemiyorsan, akıl deryasında ölü gibi ol. Onun dalgalarıyla uğraşma. Eğer sen ben aşığım dersen, bil ki senin için birçok imtihanlar vardır. Başını eğme, aşıkların kadehinden iç. Benim coşkunluğum aşk mesti olduğumdandır. Çenk gibi coşup köpürüyorsam da benim bu halden haberim bile yok. Ey Tebrizli Şems, beni harap ettin. Sen hem sakisin, hem şarapsın, hem de şarap satan. Divan-ı Kebir, Cilt üç, bin iki yüz elli dokuz. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.